Have you ever played with a queen?
Elektronik diş etlerinde hassasiyet yapıyormuş.
Not till you met me.
Diş hekimim önermedi kardeşim. Diş hekimin önermiyor mu peki? <laughs> Diş hekimi bana yasakladı. O yüzden elektronik yok. Bayağıdır YouTube'daydım. İlk defa geliyorum yayına. Hoş geldin paşam. Golden Diana. Peki harbiden Smurf Diana sen misin? Abi bu ne ya? Ne oluyor ya? Meyveli sodayı içip şişesini küllük olarak kullanıyorum. Uygun mudur? <laughs> Normali faydalı mıymış? O totemi kim attı oraya? Ya ben bazen vallahi bak arkadaşlar, bu video belki YouTube'a gider gitmez bilmiyorum da sizinle bir derdimi, içime artık dert olmuş şeyi paylaşmak istiyorum. Arkadaşlar Shaco'nun E'si atmadığınız zaman adamı yavaşlatıyor. Adamı yavaşlatıyor düz vuruşlarınız. Bunu artık öğrenin kardeşim. Gitmişim top lane'e gank atmışım. E'yi hiç atmamışım. Adam geliyor bana diyor ki E'yi niye atmıyorsun? Adamla on saniye savaştın. Zaten E bir daha gelirdi. Ya kardeşim o E'yi atmamamın bir sebebi var. Artık ben bunu açıklamaktan sıkıldım. Adamı buradan buraya kadar kovalıyorum. Diyor ki iki kere E atmıştım. Lan E zaten yüz vuruyor. Adama diyorum ki ona E'yi atmış olsam adam kaçar diyorum. Yok diyor iki kere gelirdi, E zaten slowluyor diyor. Tamam kardeşim. Bak yine sinirlendim ya. Bütün sırrı bozdun, niye anlatıyorsun? <laughs> Ya yeter. Ben de farkındayım. Aracın lastiği de patlamış. Hadi gidelim buraya. Haklı, yanlış bir şey söylememişti. <laughs> Ya neyse bir şey demeyeceğim. yüz vuruyor çok. Ya bunu diyen adam kaç defa oynamış? Bu doğru. Ya arkadaşlar son video. Gidin izleyin. Gözünüzü seveyim bak. Gözünüzü seveyim, gidin izleyin. Top lane lan lan. E'yi atmıyorum arkadaşlar. Pıt. Neyse. Neyse bunu aldık ya. Niye son video lan, YouTube'u bırakıyor mu lan? Hayır dur dur. Yanlış anladınız. Bu neden iki level? Yani bilmiyorum. üç kamp almış. Şunu almış. Bunu almış. Bir de bunu almış. üç level yapmıyordu galiba o üç. Arkadaşlar Smolder var. Ya yan kanaldaki son video ya da ana kanaldaki bir önceki video. Şurada adam. Buraya kadar kovalıyorum adamı ama düz vuruş vurdukça hızlanıyorum hızlanıyorum. Adama öyle koşuyorum. Adam diyor ki E'yi atsaydın iki kere vururdu. Tamam. Aa, Amumu. Amumu bota gitmiş. Abi bir ara just chatting yapalım. Çok derin mevzular var. Allah Allah. Oraya geldim ya. Hadi kardeşim. Pıt pıt.
Peki harbiden reflü müsün? <laughs> Peki harbiden hasta mısın? Kardeşim sen anlat. Ben seni dinlerim zaten. Ben zaten chat okumayı çok seven bir insan olarak sen derdini anlat. Benim just chatting yapmama gerek yok. <laughs> Abi E'yi niye geç atıyorsun, yine gelecek. <laughs> Aha Ertem. Bakın E'nin bekleme süresi yedi saniye arkadaşlar. Attığınız zaman alt tarafı iki üç saniye yavaşlatıyor. Kalan beş saniyede adam kaçar gider. Abi neden E'yi atmadın? <laughs> Neyse. Ben kime anlatıyorum? Ben kime içimi döküyorum ya? Yani oğlum buna niye orman yaratığı? Şu an buna orman yaratığının niye vurmadığını biri bana açıklayabilir mi abi? Orman yaratığı niye vurmadı o küçüklere? Bir tanesine vurduğum zaman. Çünkü E'yi atmadın abi. <laughs> Yani o orman <laughs> yaratığı neye göre vuruyor? Sadece büyük şeye vurunca mı vuruyor? Küçüklere niye vurmuyor orman yaratığı orada? Vur artık. Konuş artık. E kullanmayınca vurmuyor yazmış. Al, ha, al işte. Peki chatini tanıyor musun? Sen bana selam vermedin diye. Yahya'cığım hoş geldin. Peki Amumu ejder alıyor mu o küçük yordle şeyiyle? Yanlış item aldım bu arada. <laughs> E atmadın diye küsmüş. Amumu ne yapıyorsun kanka o, o tipinle? Sen nasıl beş level oldun yirmi sekiz farmla ya? Nasıl bir farm çaldın? Nereden çaldın o farmı? Amumu'ya bir yetenek yok mu hocam? Abi E'yi niye atmıyorsun adam? Hadi canım. Neyse aldı. Gökay zırh deşme build'ine can çalma eklesek nasıl olur? Kanka nasıl, pardon can biçen eklesek nasıl olur? Abi E'yi niye atmıyorsun, zaten gelecek. Pırt. Okey. At artık E'yi. <laughs> Ben kime dert anlatıyorum ya? E'yi at artık. Konuş artık. Can biçen almaya gerek yok abi. Can biçen şu an çok saçma bir eşya. Gerek yok. Sheen pasifi yok can biçende. Niye can biçen alacaksın? Shaco main kitleden ne bekliyorum? Ben, hata bende zaten. Aynı şeyi söylüyorum. Sıkıntı yok yani. Benim hatam. Maç sonuna kadar E kullanma on K T L. <laughs> Kibir yok be kanka. Kibir almayalım. Gerek yok. Kampları vururken realde de kafa atıyorsun abi. Bu tik mi? Yok. E, değil. <laughs> Zaten E kullanmıyor ki. Hayda. <laughs> Okey. Geçen günkü Ryze'dan üç K atıldı mı hala kayıp mı? Attı attı adam. Geldi attı chatim. Sıkıntı yok yani. O adamın atacağı belliydi ya. Elektriği geldi. Oy. Amumu.
Sven orada base atacaksın değil mi sen ya? <laughs> Jungle Deep Amumu botu kampladı. Abi oynasın nokta com sponsor mu? Evet arkadaşlar. Oradan app alırsanız beni de desteklemiş olursunuz. Kararma gökyüzü ona onu yapıyor zaten. I wanna be yours. Onu yapıyoruz kardeşim zaten build olarak. Uzun zamandır YouTube'da izliyordum. Yeni denk geldim. Hoş geldin. Şuraya bir tane. Bam bam bam. Bam. Abi E'yi niye atmıyorsun? Bunu da aldık. Lan. Hapşıracağım. E'yi attım arkadaşlar. Tamam. <laughs> Abi E'yi niye attın? Oğlum bu adam niye bu kadar saçma vuruyor ya? Bu adamın kampları duruyor mudur ya? Ben bu çocuğu birebir de keser miyim şimdi gün ateşini bitirirse? Gerçekten bunu bir denemek istiyor muyum acaba? Ultisi yok herhalde, keseriz ya. Tarayıcı bastım ama. Oğlum adamın burada kampı varmış. Bir dakika, adam şu an kurtlara girdi galiba. Adam... Vur Neco! Lan vur lan. Lan nereye gidiyorsun? Ulan şu patlangaçları kim koyduysa oraya. Adam bunları aldı, evet, neyse. Yapacak bir şey yok. Neco keşke atabilse. Tabi efendim. Patlangaç kışkırtma. Neco niye <laughs> atmadı? Ya çetim tamam be. Her yayın patlangaçlara gelen övgü. Kurtçukları niye kimse almadı? Amumu'yu birazcık dövdüğümüz için Amumucuk kurtçuk almak istemedi. Bakın orada Blue'ya E attığım için Amumu kaçtı arkadaşlar. Blue'ya E atmış olmasaydım Amumu'yu slowlayacaktım. O patlangaca koşamadan ölecekti. Ama E skillim olmadığı için Amumu kaçtı. Anladın? Canlı kanlı bir gösterim oldu. O E'yi öyle atarsanız enayi gibi adamlar kaçar işte. <laughs> Haklısın abi. Abi haklısın. Oğlum adam iki tane ejder alıyor. Jungle Diff. Adam çok ejder aldı ya. Geldim oraya ya. Sen Gökay'ım yayınlar. Aleykümselam, hoş geldin kral. Bunu keser miyim acaba ya? Sen beni göre göre Lan bir de flash'ın mı var? Hocam. Flash'ın niye var? Flash'ın niye var? Geliyor mu? Yok. Flash olmasaydı iyiydi. Tamam yeter arkadaşlar artık. Bu işin tadı kaçtı Muhsin. Hem Ghost bastı, hem ulti bastı, hem flash bastı. Shaco build'i ne bu sezon? Yapıyoruz işte. Shaco build'i ne derken? Merhaba, iyi oyunlar. Doktor Propofol. Doktor Propofol. Hoş geldin. Aleykümselam kardeşim, hoş geldin. Geliyorum oraya. Lan bu nasıl bir çar ya? Tövbe tövbe. Abi çok yakışıklısın. Canı yerim. Selamlar, iyi yayınlar. Ceku Balım. Aleykümselam, hoş geldin. Peki harbiden F F veriyor musunuz kazandığımız oyunda? Swain buff mı alacak bir de? Sadece Rylai'si olan Swain üç level üstündeki Shaco'yu dalga geçerek kesiyordu az kalsın. Sadece Rylai'si var ve bu bir support çarı ve üç level diff var. Bir de buff mı alacak? Gerçekten bir de buff mı alacak yani şu haliyle? iki yedi adam yedi sıfır adamı tekliyordu. Abi E'yi niye atmıyorsun? Ya onu nasıl çaldın? Tamam. Kuleyi aldım arkadaş. Hayır! Ya. <laughs> Ya. Wave gelseydi can dolduracaktım da. Neyse ya. Anasını satayım. Nereden çıktı? <laughs> Sinir oldum kuleye. <laughs> Kuleyi alayım dedim. Sinir oldum. Ya. <laughs> Şu minyonlar iki saniye önce gelse canımı fullerdim de neyse ya. Kullanmadığın skill'i niye fullüyorsun kanka? Of ya. Am- Amumu'ya bahşiş oldu birazcık. Amumu taşır bu saatten sonra. Benimkini taşısın. Vallahi orada minyonlar olsa keserdim adamı. Ultim de yoktu ki. Ultim ya da minyonlar. İkisinden birisi olsaydı öldürmüştüm onu. Ya Timo da beni yanlış anlamayın da her yere dizmiş be kardeşim ya. Her yere de koymazsın o mantarı ya. Gel buraya Amumu, gel gel. Gel buraya gel. Gel buraya. Şimdi my turn. Gel gel. Ya abi o E niye gitmedi mesela?
O E'nin niye gitmediğini bir açıklayabilir mi? Aha. Enayi seni. Bastım bastım be. Proklandı abi, gitmedi. Neyse bir şey olmaz. Kullanmayınca <laughs> paslanmaya bak. <laughs> Kullanmaya kullanmaya paslanmaya başlamış. Pantheon Scuttle aldım diye bana trip mi atıyorsun kanka? Bay Kolsuz aleykümselam. Umut'cum hoş geldin, hatırladım. Niye hatırlamayayım seni ya? Beni hatırladın mı? Hatırladın mı lan beni diyen çocuğun videosu var ya. Ona benzedi. Peki beni hatırladın mı? Hatırladım Yozgat'ta, hoş geldin. Ondan yaptım zaten. Adamsın. Ya Sojin o kadar da güçlü değil biliyor musunuz? Yani Sojin Karabalta'dan daha güçlü değil. Tam mid'e gidecektim de neyse, ölürlerse ölsünler ya. Full orman kamplarım varken bunları almak istiyorum şu an. Beni hatırlama şansın yok. Evet, seni hatırlamıyorum kanka. Sen yeni mi takip ettin? Karabalta şu an O P. Kesinlikle katılıyorum. Kanka gireceksen gir, çıkacaksan çık. Yapma bunu! Öl işte be! Hocam! Şaka mı ya? Aha da bozdun ağzını. İyi yayınlar, sağ ol. Hoş geldin dostum. Abi bunlar neden otoboka soru işareti spamlıyor? Ağzın bal yesin kardeşim. Onu ben de bilmiyorum. Onu söyleyemiyorum maalesef. S A Üni'den geldim. Dedim abimi göreyim. Hoş geldin kardeşim. Hangi üniversitedesin? <laughs> Abi E'yi niye atlıyorsun? <laughs> Hadi Karabalta'yı alalım ya. Şu kampı almazsam hatırı kalır arkadaşlar. O yüzden alacağım. iki yüz farm atmışız bu arada ha. Mahvolmuş aldığınız zaman çok güzel farm oluyor bu arada çar. Mahvolmuş gerçekten güzel. Zed'i acil reple mi? Ne yazdı abi? Görmedim ki. Mahvolmuş nerf mi yiyecekmiş? Pasif izleyicilerdenim. Pasif derken baron arkası <laughs> pasif var mı? <laughs> Ya kardeşim. Yapma onu. Onu kes. Peki can dolduruyor musun? Oğlum adam ne vurdu lan? üç eşyaymış çocuk. Bu can çalmayı kim nerfledi bu kadar ya? Kuleyi alabilir miyim?
Beni kesersen bu oyun yalan kanka zaten. Şimdi kestim. Swain'de korku sıfır. Swain'de R yok ya. Ha, şu can doldurma muhabbeti çok güzel be. Kırmızı şortlu gel buraya. Tamam çıktık buradan ya. Jungle'da Swain oynaman yok mu? Yok. Peki Zed oynuyor musun? Arada oynuyorum. Support daha fazla vuruyor Twitch'ten. Bu doğru. Ama onu kesiyor mu? Yani. Ay! <laughs> Abo! Flash! Bağırttı. Kral senin gibi on dört bir, ona iki falan gittiği maçlarda her lane dörtten yiyor. Lose alıyorum. Taktiği nedir? Ben neden kaybediyorum? Kanka bende gitmiyor mu peki? Benim oyunları doğru izlediğine emin misin? Bende o adamlar öyle gitmiyor mu sence? Elijah sahalara ne zaman döner? Bana ne kardeşim? <laughs> Bana ne abi? Ben kendime bakıyorum. Oha abi neden <laughs> disledin adam oğlum? Disler miyim ama Raşit abiye diyorum ki abi ne zaman yayın açacaksın? Açacağım diyor. İki güne. Sonra yine açmıyor. üç dört kere sordum. Artık bilmiyorum yani. <laughs> Abi küs müsünüz? Yok oğlum adam kardeşim gibi ya. Daha bu ay üç dört kere aradım. Bana da fake atıyor adam. Bana da fake attığı için artık bir şey diyemiyorum yani. Kötü niyetli bir şey söylemedim yani. Timo gel buraya. Abi E'yi niye atıyorsun? Bir daha Platike'ye nasıl çakırırım? Nasıl yani kardeşim? İnşallah olursun Platike. Oy oralarda mantar mı var? Evli adam artık yayın açmaz. Buna inanmıyorum arkadaşlar ya. Adam zaten evli gibiydi. Yani aynı evde yaşıyorsan imza attığın zaman bir şey mi değişecek abi? İmzayı atmak bir şey değiştirecek mi yani? Değiştiren abi, yani değiştirdiğini söyleyen abilerim varsa saygı duyuyorum ama ben öyle düşünmüyorum yani. Belki on sene sonra evlenince ben de derim arkadaşlar imzayı atınca her şey değişiyormuş. <laughs> Ama şu an için düşüncem öyle değil. <laughs> İmzayı at görelim yazmış. Ağlama kardeşim. Kanka evlenince söyle. Tamam kanka aynı. Hayır! <laughs> Ben düşünmüyorum dedim işte. Belki ileride aksini söylerim diye delikanlı gibi de itiraf ettim. Daha ne yapabilirim abi? Evlenince söyle diyor. Aynısını söyledim işte. Şu an düşünmüyorum dedim bir şey değişeceğini. Arkadaşlar on beş senedir zaten Lydia ile yaşıyor adam. Yani bir anda evlendi diye yayın mı açmıyor? Sizce Lydia Raşit abinin yayın açmasına kızıyor olabilir mi yani? Buna inandınız mı? Hani adam senelerdir oynuyor ya. İlk defa oynadığı bir oyun falan değil hani. Yayıncılık senelerdir yaptığı bir şey ya. Bir anda hayır evlendik artık. <laughs> Artık benimsin. <laughs> Kapatmış eve. Çıkartmıyormuş Raşit abi. Olabilir mi yani? Peki tek başına split atıp oyunu bitiriyor musun? Abi geliyorsanız gelin. Gelmiyorsanız gelmeyin bak. O kim? Abi o nasıl bir geliş ya? Öldük ki. Abi o adam neden geçerken direkt ultiye bastı? Beni gördü değil mi çünkü geçerken? Vay arkadaş ya. Vay arkadaş. dört bin gold oldu, B at. Attım kardeşim. <laughs> Geçerken kabak gibi. <laughs> Aynısı sonra aklıma geldi. Ben de sanıyorum ki oradan Twitch falan geçiyor sandım ya. <laughs> Peki harbiden chat'e Charmander atıyor musun? Hmm. Buranın hakkı Malmortius'e. Abi günlerdir göremiyordum seni. Saatler çok ters kalıyordu. Geldim. Mutluluktan uçuyorum. Yuko'cum hoş geldin kardeşim. Biz harbiden üç yüz farm atmışız bu arada. Ama bu maç gider ya. Bu maçın bir çıtırından gitme ihtimalini hissettiniz mi? Hissettiyseniz doğru yerdesiniz. Tamam. Beni kesemezler ya. Ama işte Swain'in slow'u beni korkutuyor ya. İyi yenge lafın üstüne gelir. Gelir gelir. Aldık bunu. Şu an bir de baronu alsak nasıl olur? Yanına bir baron koysak. Hadi baron, hadi hadi hadi. Baron. Dedikodum mu oldu? Şunu aldım. Yok, dedikodun olmadı. Şöyle şuradan Nejo'yu da yanımıza getirmek suretiyle bunu da alınca çizme yerine bir tane karayel de soktuk mu efendim? Full build. <laughs> Bu doğru. Bu doğru Burak. Oğlum adamı kesip... Hayır! Twitch vurmasın. Oğlum çok... Hayır, hayır. Tamam. Oğlum buralarda bir yerde mantar varsa çok kötü patlarız. Korkuyorum hocam.
Tamam ya, fullledik herhalde canı. Tertemiz. G G. Oğlum Teemo'yu keserken can doldurdum la. Tamam, ultiye bastım. Temiz. Güzel maçtı. Tertemiz maçtı efendim. G G. Uzun zaman sonra ilk kez birisi bizden fazla vurmuş. Peki harbiden bir K fazla vuruyor musun? Bunu attık YouTube'a. Yeni build bu mu? Evet, yeni build bu. YouTube'um bunu izliyorsunuzdur. Like atarsanız çok sevinirim. Yayınlara da gelin. Her akşam elimden geldiğince Kick'te canlı yayın açıyorum. Seviliyorsunuz. Yemek yerken izleyenlere afiyet olsun. Like atıp yorum atarsanız da çok çok sevinirim. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.